CHP İl Başkanı Harun Yıldız da düzenlediği basın toplantısı programında birçok öğrenci çocuklarımızın kahvaltılarını yapamadan aç olarak okullara gittiğini vurgulayarak belediyelerden öğrencilerimize ücretsiz yemek verilmesini istiyoruz ifadelerini kullandı.
Çocuklar günahsızdır, çocuklar sebidir, çocuklara sahip çıkmamız gerekir. Yok okulda yemekhaneleri yokmuş, yok kantini yokmuş, yok şey. Arkadaşlar, bir yumurta 3 lira olmuş. Lütfen insanlar çocuklarına kahvaltı yaptırmadan, yaptıramadan okula gönderiyorlar. Buradan bir kez daha Grup Başkan Vekilimi, Gebze Grup Başkan Vekilimi tebrik ediyorum. Benim belediyem de hemen uygulamaya başladı burada. İzmit Belediyesi pilot okullarda öğün yemek verme işine başladı. Bunun diğer belediyelerin de dikkate almasını önemli rica ediyorum.